Kripto Tugay kanalından herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün sizlere Binance'deki öğren kazan etkinliklerinden kısaca bahsetmek istiyorum. Bildiğiniz gibi iki hafta önce arkadaşlar Binance öğren kazandığını ertelemişti. Şimdi tekrardan dün daha doğrusu duyurusunu yaptı ve detaylar belli oldu arkadaşlar. Sevgili arkadaşlar, Binance'a bu etkinliğe katılabilmeniz için Binance'da bir üyenizin olması gerekiyor. Videonun açıklama kısmındaki üyelik linkinden üyenizi gerçekleştirirseniz ömrünüzün sonuna kadar kullanabileceğiniz komisyon indiriminden faydalanmış olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen size projenin detaylarından bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar Binance Sport'ta zaten sizler girip görebilirsiniz. Fakat İngilizce olarak yazar, Türkçe'ye çevirebilirsiniz. Öğrenin ve kazanın kursları ve kısa sınavları tamamlayarak ücretsiz kripto olun diyor. Bundan önceki öğren kazanın etkinliği arkadaşlar galiba beş ya da altı dolar kazanılmıştı. Ondan öncekinde de on dolara kadar varmıştı bu arkadaşlar. Bu öğren kazan etkinliği için biraz önce de söylediğim gibi Binance'da mutlaka bir hesabınızın olması gerekiyor ve K Y C adımlarını yapmış olmanız gerekiyor arkadaşlar. Yaptıktan sonra yarın sabah arkadaşlar saat on birde gördüğünüz gibi beşinci ayın altısı sekiz A M U T C diyor. Yani yarın saat on birde arkadaşlar sınav açılmış olacak. Peki bu sınava nereden ulaşacaksınız? Onu göstermeden önce yine detaylarına bakalım. Sevgili arkadaşlar, yarın çözeceğimiz yine testler Boost, Shiba, X T Z, Immutable X ve Multi alma şansına sahip olacak kullanıcılar için diyor. Ve arkadaşlar her kullanıcı sadece bir kere bu ödüllerden faydalanabiliyor. Hemen videonun açıklama kısmına e, bu support'ın arkadaşlar video linkini de bırakmış olacağım. Sizler yine buradan e, buradaki detaylara bakabilirsiniz. Hemen tekrardan Binance uygulamasına geçiyorum. Sevgili arkadaşlar, Binance uygulamasını iOS ve Android telefonlardan rahatlıkla indirebiliyorsunuz bildiğiniz gibi. Sizler zaten K Y C'nizi yaptınız, Binance üyenizi açtınız, K Y C'nizi yaptınız. Daha sonra arkadaşlar uygulamadan telefonunuzu İngilizce çevirmeniz gerekiyor. Yoksa buradaki öğren kazan etkinliğini göremeyeceksiniz. Zaten ana sayfada bulunan reklamlarda ikinci sekmedeki New Binance Learn and Earn Course yazan yere tıkladığınız zaman kursun detayları açılmış olacak. Bizler zaten yarın sizlere hemen cevaplarını paylaşmış olacağız. Sizin yapmanız gereken biraz önce de söylediğim gibi üyeliğini açmak, K Y C yapmak ve videonun açıklama kısmındaki Telegram grubuna gelerek cevapları takip etmek olacak arkadaşlar. Burada açılmış kursları da sırasıyla Start Kurs diyerek arkadaşlar seri şekilde çözeceksiniz ve ödüllerinizi almış olacaksınız. Hepsi bu kadar basit olacak. Yine biz bilgilendirme videolarını çekmiş olacağız sizlere. Cevapları da Telegram kanalımızdan paylaşmış olacağız. Şimdiden hepinize bol kazançlar diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşça kalın.